Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition veya herhangi bir ücretli oyunu nasıl ücretsiz indireceğinizi göster göstereceğim. İlk olarak Google Play'e giriyoruz. Girdikten sonra arama yerimize P P yazıyoruz. Yazdıktan sonra şöyle bir uygulama gelecektir direktmen zaten. Kabul ediyoruz. Ve yüklemeye başlıyor. Hızlı. <clears throat> Evet, yüklüyor. Haydi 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 haydi. Evet, yükledi arkadaşlar, aç diyelim. Açıyoruz arkadaşlar P P. Gördüğünüz gibi şöyle bir şeyler geliyor. Onları geçebilirsiniz. Şuna basın. Evet, yüklenmelerini bekleyelim arkadaşlar dilerseniz. Heh. Şu arama yerine arkadaşlar Minecraft Pocket Edition yazıyoruz. Evet, Minecraft Pocket yazdıktan sonra geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu indiriyorsunuz. İndirdikten sonra direktmen masa üstüne geliyor zaten. Bir dakika göstereyim şimdi size. Oyuna da girelim arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition. Aynısı arkadaşlar, hiçbir fark yok. Evet, play diyoruz. New diyelim. Adventure play diyelim. Gördüğünüz gibi tıpatıp aynısı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Başka ücretli uygulamaları da indirebilirsiniz arkadaşlar. Size iyi günler.